Başakşehir de dün La Fiorentina ile karşılaştı. Kendi sahasında Rams Başakşehir altı birlik gollü bir galibiyet aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da maçı stadyumda takip etti. Maçın ardından Erdoğan Başakşehirli futbolcularla bir araya geldi.
Güzel, tebrik ediyoruz. Güzel bir netice oldu. Çok şükür, sağ olun. Size keyif verdiysek biraz ne mutlu bize. Biz de öyle uçaktan indik, baktık iki sıfır.
Rams Başakşehir, UEFA Avrupa Konferans Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında San Marino ekibi La Fiorentina'yı evinde altı bir mağlup etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Fatih Terim Stadyumundaki maçı tribünden takip etti. Erdoğan'a Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç'la Rams Başakşehir Kulübü Başkanı Göksel Gümüşdağ eşlik etti. Stadyumda vatandaşlarla da sohbet edip fotoğraf çektiren Erdoğan, maçın ardından Başakşehir'in soyunma odasına giderek futbolcuları ziyaret etti.
Tebrik ediyoruz. Güzel bir netice. Önümüzdeki hafta mı İtalya'ya gidiyoruz?
Galibiyet için takımı ve futbolcuları tebrik eden Erdoğan, deplasmanda oynanacak rövanş mücadelesi için de başarılar diledi.